Bakın, Yunanistan'daki şapşallar NATO'dan e, çıkmamıza sevinir. Yunanistan'daki hiçbir akıllı adam bizim NATO'dan çıkmamıza sevinmez. Çünkü NATO sonuç itibariyle Türkiye'yi kontrol örgütü. NATO e, bir savunma örgütü değil. De Gaulle'ün güzel sözleri e, burada ifade edildi. Ben de De Gaulle'den çok e, büyük bir hakikati aktarayım. De Gaulle bin dokuz yüz altmışlarda ne dedi Fransız milletine? Ey Fransız milleti dedi, siz NATO'yu ne zannediyorsunuz dedi. NATO dedi, NATO ülkelerini kontrol örgütüdür. Biz bunu öğrendik mi iki bin on altı on beş on altı Temmuz gecesi? Yani NATO kuvvetleri bize e, tanklarıyla, uçaklarıyla kendi hangarlarımızdan, e, uçak alanlarımızdan kalkıp bizim tepemize bomba yağdırmadı mı? İşte NATO o. NATO'yu tanımadık mı hala? Yani e, Sayın Kakışım, Sayın Ogan, e, bu arkadaşlarımız, Sayın Ali Ercoşkun hala on beş on altı Temmuz'da NATO'yu tanımadılar. NATO Türkiye'yi aforoz etti. Hangi çık- çıkmaktan bahsediyorsunuz? NATO'dan zaten biz aforoz edilmişiz. NATO Norveç'te tatbikatlar yap- yaptığı zaman e, düşman e, kavramı içinde iki tane fotoğraf astı. Biri Atatürk, biri Tayyip Erdoğan. Yani NATO'yu iyi anlayalım. NATO P K K'ya yirmi beş bin tır silahı veren NATO, NATO FETÖ'yü e, içimize yerleştiren, Türk devletinin içine bir silahlı güç, polisimizin içine, yargımızın içine kurulan NATO, Türkiye bu NATO'dan arındığı ölçüde savaş kabiliyetini yükseltiyor. Yoksa NATO'ya teslim olarak Yunanistan'la Türkiye savaşabilir mi?